Hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel bir süreç geçirdik. Partimiz için motivasyonu yüksek, heyecanı yüksek. 10 yıl sonra ön seçim yapmak çok kıymetli. Bu sürece katkı sunan başta ilçe başkanımız, değerli yöneticileri, tüm emekçi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aday arkadaşlarımıza Sayın Hakan Tanta, Sayın Hüseyin Erol, Sayın Emre Andız, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte hep söylüyoruz. Ön seçim tabii ki çok önemli.
Muharrem İnce tık geri çeksene, giriyor.
Örgütümüzün motivasyonu ve sahiplenmesi açısından. Yeni bir dönem, güzel bir dönem ama asıl şimdi başlıyor. Asıl mücadelemiz AK Parti ile, asıl mücadelemiz rakiplerimizle. Dolayısıyla 31 Mart sandığında, 31 Mart sandığında asıl beraberce kol kola, omuz omuza herkesi bu mücadelede bekliyorum. 2019'da kolay olmadı almamız. Şimdi de ciddi bir mücadele bizi bekliyor. O yüzden kimsenin ego yapmadan, kimsenin örgüt çekişmelerine mahal vermeden, gerçekten bütünleşerek, gerçekten samimiyetle bir araya gelerek çalışma yapması gerekiyor. 31 Mart bizimdir. 31 Mart'ta mutlaka ama mutlaka kazanmak zorundayız ve kazanacağız. Yeni bir dönem, güzel bir dönem. Bu ön seçim kıymetli oldu. Kırgınlıkların, küskünlüklerin, varsa hataların bilerek bilmeyerek birçok sıkıntının giderilmesine vesile oldu. Ben şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Sandığa gelen, iradesini yansıtan bütün üyelerimize, bana oy versin vermesin hiç fark etmez. Hepsi bu ailenin bir parçası. Hepsi Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bu ailenin bir parçası. Dolayısıyla sandığa iradesini yansıtan bütün üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık. Güzel bir demokrasi şöleni oldu. Güzel bir demokratik ders oldu Türk siyasetinde de. Keyifli oldu. Benim açımdan da çok iyi oldu. Bundan sonra en azından daha rahat bir şekilde seçim kampanyamızı yürüteceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Başkanım bir fotoğraf.